Merhaba güzel izleyicim. Bugün sizlerle beraber evde tavuk döner yapacağız. Çok hesaplı, çok pratik, evde olan malzemelerle tavuk döneri yapacağız. Bir o kadar da lezzetli oluyor. Şimdi malzemeleri sayalım. Bunun için gereken malzemeler: 500 gram, yarım kilo tavuk göğsümüz var. Bunu yarım saat haşladık. Burada bir adet büyük boy soğanımız, bir tutam maydanozumuz var, kıvırcığımız var, birkaç yaprak. Burada 200 gram, bu benim bardağım 300 gramlık olduğu için 200 gram sıvı yağ var içinde. Burada bir yemek kaşığı kadar pul biberimiz, bir çay kaşığı kadar tuzumuz, bir çay kaşığı kadar kuru nanemiz, bir çay kaşığı kadar karabiberimiz. Siz istiyorsanız kimyon da koyabilirsiniz. Ben koymuyorum. Böyle daha güzel oluyor. Burada lavaşlarımız var. İstiyorsanız satın alabiliyorsunuz. İstiyorsanız evde de yapabilirsiniz. Şimdi yapımına geçelim. Ben burada ilk baştan tavuğumu didiyorum. Bakın, öyle güzel kaynamış ki kendisi böyle parçalanıyor. İlk baştan bunu didiyorsunuz böyle. Bakın, böyle şekil olacak. Çok böyle küçük, ince ince şekil. Böyle yaptınız mı zaten kendisi de didikleniyor. Tavuğumuzu didikledikten sonra soğanımızı, yeşilliğimizi doğramaya geçeceğiz. Böyle gayet pratik de oluyor. Bakın, sadece bastırıyorum, kendiliğinden didikleniyor. Hiç gerek yok. Bakın, böyle çok güzel oldu. İlk baştan soğanımızı ikiye böldük. İkiye böldükten sonra halka şeklini veriyoruz. Böyle ince ince halkaları doğruyoruz. Bakın, bu şekil olacak. Böyle. Böyle tabağımıza koyalım. Bu kalsın. Şimdi size maydanozu da doğrayalım. Maydanozumuzu çok ufak doğramıyoruz böyle. Çünkü zaten ekmeğin içine girecek diye böyle büyük büyük doğruyoruz. Böyle yeter. Yeterlidir. Böyle tabağımıza alalım.
Tabağımıza aldıktan sonra size kıvırcıkları doğrayalım. Onu da böyle ortadan ikiye bölüyoruz. İkiye böldükten sonra bunu da çok ufak doğramıyoruz. Böyle geniş geniş, 2 santim kadar genişliğinde kesiyoruz. Çünkü böyle büyük olduğu zaman, lavaşın içine girdiği zaman daha böyle bir lezzet veriyor şöyle. Bunu da tabağımıza ilave edelim. Az önce söylemeye unuttum. Domates, bir tane de domates istiyorsanız, domates sevmeyenler doğramasın. Ben domates de tercih ettim. Domates de keseceğim. Domatesi de böyle ortadan bölüp onu da halka şekli böyle büyük. Büyük olduğu zaman daha lezzet veriyor. Böyle bunu da doğradık. Bunu da böyle dizelim. Şimdi tavuğumuzu pişirmeye gidelim. Böyle. Bu arada ocağımızı açtık. Tavaya aldık. Tava ısındı. Şimdi yağımızı döküyoruz. Yağımız da bir 30 saniye kadar ısınsın. Ondan sonra tavuklarımızı ilave edeceğiz. Zaten tava ısındığı için yağ da çabuk ısınır. Isındıktan sonra etimizi koyacağız pişsin. Tavukları koyduktan sonra böyle 1 dakika kadar karıştırıyoruz. Böyle fazla kızarmasın. Ondan sonra baharatları koyuyoruz. Şimdi böyle tavuklarımızı ilave edelim. Tavuklarımızı ilave ettim. Bir böyle yağda biraz çevirelim. Fazla yağ değildir. Demeyin ki yağı çok. Zaten lezzeti yağdadır. İçiyordur zaten yağını. Fazla yağ kalmıyor. Şimdi böyle 1 dakika kadar pişsin. Sonra baharatları ilave edeceğiz.
Gayet güzel görünüyor. Mutlaka şiddetle tavsiye ediyorum, evde deneyin. Çok memnun kalırsınız umarım. Çocukları da okuldan geldikten sonra çocuklarınıza da yapabilirsiniz. Gayet pratik, bir de çok lezzetli oluyor. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmaya, beni takip etmeye, like atmaya unutmayın. Beni desteklediğiniz için teşekkür ederim. Tavuklarımız böyle hafif yağda kızarıyor. İyice ateşin altını açtık. Böyle. Şimdi baharatları da ilave ediyoruz. Bakın, gayet de güzel bir renk alıyor. Pul biberi mutlaka siyah pul biber, yani isot dediğimiz pul biberi kullanın. Daha güzel renk veriyor. Böyle bakın. Bundan hatta bu tarifle tantuni de yapabilirsiniz. Sadece biraz yağa salça koyarsınız. Tantuni de olur bundan. Bakın, rengi gayet değişti. 1-2 dakika kadar kavurtuyoruz. Fazla kavurtmuyoruz. Sert olmasın etimiz. Böyle yumuşacık kalsın. Böyle. Bu kadar yeterlidir. Tavuğumuz pişti. Şimdi size servis yapalım. Şimdi ilk baştan böyle tavuğumuzu diziyoruz. Tabii ki böyle istediğiniz şekil dizebilirsiniz. Bolca tavuğumuzu dizdik. Koyduk. Biraz kıvırcık koyalım. Biraz maydanoz. Soğanımızı bolca. Böyle. Domatesimizi. Şimdi bunu saralım. Gayet güzel. Pratik. Size içini de göstereyim.
Bakın içi de gayet dolgun, güzel gözüküyor. Umarım bu tarifi siz de yapar, denersiniz, beğenirsiniz, memnun kalırsınız. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmaya, like atmaya unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.